Hoş geldiniz krallar, kraliçeler. Rainbow Six hızlı karşılaşma oynayacağız bugün solo. Ee, bir deneme daha yaptım. Bir kayıt deneme sonunda babam biraz baskın attı. Bir de skin çıkardık. Aa, herkes bir şey aldı. Biz ne alabiliriz? Ne oynayalım savunmada? Aa, Warden, Warden gider mi? Legion ya. Legion gider beyler. Legion'ın pompalısını aldım bir de. Skin çıktı dedim. Legion'ın silahını da çıktı skin. Ondan. Ee, belki buraya bir yere eklerim onu da. Kusura bakmayın, biraz hastayım, sesim kötü geliyorsa.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Hmm, nereyi kon? Kem gözünü. Kem gözünü sik. Hemen hop attım baba Legion'ı. Kırma, hayır hayır. Hayır. Ya geri zekalı, yapacağın işi sikeyim ben senin ya.
Ten seconds left. Five seconds and counting.
Adamın ağzını bozduruyorlar, kusura bakmayın. Gitti alet gitti, ben nereye koyayım bunu?
Op four hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault.
Nereye şey yapayım ya ben bunu? Kırıp tekrar koyan olursa artık
Op four has spotted the biohazard.
savunacağız. Ananı. Baba delik açtınız, delik, duvarda delik açtın. Yapacağın işe sıçayım, duvarda delik açtınız. Herifleri bayağı davet ettin, davet buraya da. Ama bak, yapacağın işi sikeyim ben. Boşu boşuna ben vuruldum burayı koruyacağım diye. Olan bana oldu. Şimdi yazarlar chatten bok gibi oynuyorsun diye. Olan bana oldu geri zekalı. Açmayaydın duvarda o deliği. <clears throat> Ulan ben oraya çıkmasam adam bur oradan gidecek. Ben oraya çıkınca ben ölüyorum. Giren bana giriyor her türlü.
Kusura bakmayın. Yani biraz sinirlendim arkadaşın yaptığı gerizekalılık yüzünden Valkyrie'nin. Olan bize oldu, kusura bakmayın. Aa dur. Ne var karşı tarafta, şey mi var? Ha bizim. Kale. Ha ha çok info veriyoruz bakın.
Op four, last stop standing. fifteen seconds left. Time expires in ten seconds. Five seconds to go. Op four eliminated. Successful.
Aslanlar. Ama ben o Valkyrie'nin elinin ayarına sıçayım. Ne? Ya tamam anne tamam, video çekiyorum bir dur. Ya kusura bakmayın. Ağzını bozuyor. Tamam tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne? Gelin bize Valkyrie alalım. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar kusura bakmayın, evde bir kavga çıktı.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Ee, neyse biz oyun oynayacağız, yapacak bir şey yok şimdi videoyu. Nereye savunacağız?
Op four drone has found the biohazard container.
Ha. Aa. Tam düşman tim drone'una sıç. Ha.
Camera in position.
Bir kamera şu sayda kurayım.
Ten seconds left.
Bir kamera bu sayda kurayım.
New camera feed up and running.
Five seconds to insertion.
Tamam mı? Beyler buraları da en azından ölürsek infomuz o. Bu ne lan? Arkadaşım ne yaptın ya? Ben oraya kamera kuracaktım. Ne yaptın ya? Neyse tam şöyle şu şu açıya atayım da bundan. Dur lan, atış var beyler. Çök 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 çök. Çök ya Allah bismillah. Allahu Ekber.
Protect the biohazard.
Ananı s- Ananı avradını ya. Geç.
Op four securing the container.
Geç ya ben kendi puh.
One friendly remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Ya bizim he oyun beceremediklerinden ya. If you add open the hatch. Ne diyorsun oğlum ya? Ne oynayalım? Gelin bunun pompalısı. <laughs> Legion'ın silahı var. Ama hayır, nok girmeyeceğim. Ee, Jackal oynayalım. Flame. You dumb.
Locate the biohazard container.
You dumb. Gerizekalı. Kime söylüyorsun abi? Koyayım ya. You dumb, you dumb deyip duruyor kim? Kime söylediğini de anlamadık ki. Allah'ım yarabbim birilerine küfür edip duruyor. Allah'ın geri ze zekalısı oynayacağın oyunu kim open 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 deyip duruyor. Kendisi öldü ya ona şey yapıyor. Gerizekalı bizim mallığımızdan mı öldün? Biz orada duruyorduk. Sen gittin sen öldün.
Nicely done. The biohazard container has been located. Insertion in ten seconds.
Sen gittin sen öldün mal.
Five seconds to go.
Sen gittin sen öldün gerizekalı. Kime şekil yapıyorsun ya? Baba. Bak bizim... Dur lan, atış sesleri geliyor baba. Ananı avradını. Baba tara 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 taramaya ihtiyacımız var, ihtiyacımız var. Olsa. Oğlum la, hadi oğlum la.
One op four remaining.
Tara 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 tara. Hadi aslanlarım be.
Op four eliminated.
Tamam, çok güzel oldu.
Friendly mission successful.
El bombasıyla mı kazandık round? <coughs> Tamam, güzel oldu. Aa, yine şey operatörü almak istiyorum. Açıcı, hani gören, info verebilen operatör almak istiyorum. Ee, bu sefer yine Jackal mı? Tamam anne, bir dakika, tamam videodayım. Oh. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
You need to locate the biohazard container.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek. Aile evinde video çekilmiyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, neyse.
Good work. The biohazard container has been located.
Aa, şey var. Lazerci abladan var. Enişte abla. <laughs> Şey, böyle bir muhabbet vardı bir ara Rainbow Six'çiler arasında.
Ten seconds to go. Five seconds to go.
Baba hemen açtım şeyimi. Güzel şey yaptık ama o maçta güzel indirdim onu. Ben beklemiyordum oradan fırlayacağını bir anda. Ee, baba. Hemen. Dur bakalım. Dur bir. Çabuk çek. John dın dın. <laughs> Görevimiz tehlikeye döndük. Ace geldim oğlum. Bekle, arkandayım.
Let's see what hides in the dark. It is all yours.
Vamay. Oğlum gösterdim yerine. Patlat. Hastir. Oğlum siperde dur. Siperde dur. O oradan nasıl şey yaptık ya. Neyse bir şey olmaz, dur. Alırlar. Hadi.
Down to one friendly. One Op four remaining.
Hadi lan. Hadi lan. Bize söven kimdi? Real Tunumi'ydi. <coughs> Hadi lan.
Secure the biohazard container. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Hadi ananı ya.
All friendlies have been eliminated.
Abi ya. Neyse. Ee, yapacak bir şey yok.
Hemen cihazı. Ne alalım? Çok da üstüme gelecek bir karakter istemiyorum. Yani hızlı oynayabileceğim çok. Aa, Pulse mu alsak? Ne var Pulse'un? Mezok alırız. Tel alırız bir de. Hallederiz. Pulse iyidir ya Pulse. İyidir de keşke bir şeyci karakter de alsaydık, kapıcı.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Ben bakmadım ki bizimkilere. Tamam, burada bir şey yapmaya gerek yok abi. Tamam arkadaşlar, buradan e, şurayı güçlendirdim.
Ten seconds remaining.
Tam burada güçlü. Bir lag bug bir şeyler oldu galiba.
Five seconds left. Op four drone located the biohazard container.
Ola. Tamam abi, sen orada dur. Kur baba sen şaşırtmacıyı. Tamam abi. Orada kal.
Sensor deployed.
Ananı.
Sensor activated. Heartbeat sensor deployed.
Oğlum kaç tane hadi bir yerleştirdin lan? Kendimi güvende mi hissedeceğim? Hissetmeyeceğim, ben bilemedim.
Deploying heartbeat sensor. Scanning.
One Op four remaining.
Surveying for hostiles.
Şurada.
Deploying sensor.
Gördüm.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Evet. üç iki. Kazandık beyler. Helal olsun. İyi nam verdi. Hadi bir paket gelsin çıkmadan. Şansım arttı. Neyse. Ee, krallar, kraliçeler, hepinize görüşürüz.
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the Gerbers, I need me a spot.